Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videonuzun arka planındaki e, gürültüyü nasıl kaldıracağınızı göstereceğim. Bu sizin bilgisayar sesiniz olabilir, bu vantilatör sesi olabilir, bu davul zurna sesi falan da olabilir yani. Arkada ne gürültü sesi varsa onu kaldırmayı gö- göstereceğim. Şimdi bunun için Audacity programına ihtiyacımız olacak. Audacity programına geldik, indirdik. Ben bunun e, indirme linkini aşağıya vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. E, buraya geldikten sonra dosya diyorum. Dosya diyorum ve iç aktar diyorum. İç aktar deyince ses diyorum. Çünkü sesin e, sesi yapacağımız için ses dedim ve hemen e, bu muydu? Hayır, bu değil. Seçiyorum sesimi. Evet. Sesimi seçtim. Bu benim bir önceki videomdaki ses. Bunun nasıl kaldırıldığını göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi buradaki tüm gürültüyü seçmemiz lazım. Yani şuradan buraya baştan sona kadar seçmem lazım. Çünkü baştan sona kadar gürültü var. Bilgis-, bilgisayar sesi olabilir, vantilatör sesi de olabilir dediğim gibi. Şimdi bunu seçtikten sonra şu e, yani en üstte etkiler var. Tıklıyorum. Gürültü azaltma diyorum. Ve gürültü profilini getir diyorum ilk başta. Buna bastıktan sonra klavyemizden kontrol A yapıyoruz. Yaptıktan sonra etkiler diyorum, gürültü azaltma diyorum ve tamama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi gürültüler gitti. Gördüğünüz gibi azaldı da ses göstergeleri. Şimdi dinliyorum.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere resimlerin arka planını nasıl kaldırırız onu göstereceğim.
Gördüğünüz gibi bilgisayar gördüğünüz gibi bilgisayar sesi gitmiş arkadan.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Ben bu şekilde yapıyorum ve gerçekten çok yararlı bir şekilde, yani çok çok kolay bir şekilde bunu yapmış oluyorum. Bunu nasıl kaydedileceğini, kaydedeceğinizi de göstereyim hemen sizlere. Bir saniye. Evet. Ee, dosya kısmına geliyorum. Dosya. Ve e, dışa aktar diyorum. Ben size W A V olarak dışa aktar deme, yani W A V olarak dışa aktar demenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, böyle daha iyi kaydediyor. M P üç olarak aktarmayın. Direkt W A V olarak dışa aktarın. Aktardıktan sonra dosya adınızı girin. Mesela ben yeni yazacağım. Ve Enter'a tıklayıp zaten tamama tıklayınca gördüğünüz gibi kaydedildi. Bu videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Yani inşallah yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.